Salak yok mu?
He.
Şöyle çaprazına bu taraftı.
Selam canlar.
Komple yanmış
Hayırlı günler. Bayramın 3. günündeyiz. Bayat köyündeyiz bakın.
Otursanıza.
Balkondan beri Bayat köyünü çekiyorum. Çok güzel.
Burası yalnız heyelan yapmışlar değil mi?
Ya burası felaket geçti.
Ya oturun.
Orası öyle, bu taraf öyle, bizim tarla öyle, bir yer var, komple gitti zaten. Hacıyı tanıyorsun ama Hacı Necmi şurada.
Niye? Ver bana çöpü.
Selahattin abi yok mu?
Atma.
Hacı o, altta Necmi oturuyor bak. Balkon altı yok, orası Necmi ait, üstü Hacı'ya ait.
Orada şu.
Şey, Memsey de şu.
Şurada solda şu ileride çeşme mi vardı?
Gami var şurada.
Zonguldak Ereğli'nin Bayat köyü arkadaşlar burası.
Çeşme yok, altın çeşme şurada.
Zonguldak tarafında kalıyor.
Yok şurada bu şurada. Nereydi oraya özel malzeme mi ettim ben? Burası mıydı o? Daha sanki burası mıydı?
Şurada. Bak şu bina var ya bak.
He.
Kahverengi bina, onun altı özlüyoruz biz. Oraya da şimdi. Ben şuraya dediysem. Şurada. Büyük bir viraj var, öz orası.
He. He. He.
Oraya da şurada. Geniş bir viraj değil mi? Geniş bir yer.
Bu galaksi yapıldı.
Ne var işte ben fabrikası.
Gerçekten manzara çok güzel.
Şuraya İsmail abinin balkon bölümüne düşünüyorum ya. İnanın gördüm abi. Çok güzel bölmüş Kimler?
Onlar aynı evde mi oturuyorlar? Selahattin şey.
Ondan Necmi abi, Necmi abi araları yok ya.
Teyze.
Necmi abi aşağıda oturuyor bak. Balkonun altı yok mu? Kapatmış ya balkon komple. Burası ona ait. Üst kat, alt katın yarısı hacıya ait.
Ahmet o tepelerdeki yol, evlerde yol var değil mi oralarda?
Hı? Var.
Çitler oturuyor çit.
İşte nerede ya?
Öyle mi?
Bazı yerler sattı, bazı yerler duruyor. Şurada bir yeri var duruyor. Necmi tanırsın. Tahsin abi tanırsın.
Tamam mı?
Tahsin abi bütün yerleri sattı. Hep hacı aldı.
Anne.
He.
Eline bak.
Yok. Eli?
Orada başka tanıdık var ya.
Onlar camide yukarıya giderken altında böyle
Hacı orada işte başka tanıdığım var mı?
Benim fındığım, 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 fındığım.
Mühendis burada. Mühendis Mustafa.
Fındığım.
Ben masada Masada mı oturuyor?
O da şoför. Hacı'nın böyle Bozkurt falan çalışıyordu. Ateşe tanıyor ya. Şaban abi falan, İsmail abi tanıyor.
Mustafa.
Ha.
Ahmet balkon çok güzel lan.
Ha.
Yazın burada ne güzel.
Ya şu eşi orada.
İnsan rahat oturur burada.
Ahmet'e ben bunun yarısını kapalım diyor, yarısı açık kalsın
Ya.
Ha şey.
diyor.
Yok be, ev dışarısı daha güzel işte. Niye kapatıyorsun? Ha şuradan üstünü mü kapattın?
Orada oturuyor.
Nereden kapatacaksın?
Ben şöyle diyorum, burasını içeri alalım diyorum, burasını
Ha.
Burada oturuyor mu?
dışarıda kalsın diyorum anne.
Ne tarafı alacağını düşünüyor?
Hep yerlerin görüntüsü geliyor.
Nereye?
İçeri almayı ne tarafı düşünüyor?
Cumartesi pazar geliyorlar gidiyorlar.
Bu tarafı almayı düşünüyorum.
Bazen akşamları geliyorlar.
Da bugün Bayat köyündeyim de. <laughs> Dedi değil mi?
<laughs> Dedim ya. Evet açılışımı yaptım ama manzarası çok güzel gerçekten. Çok, çok hoşuma gitti. Çok güzel.
Gene yaydı ağzını bak.
İla ben de seni çekeyim. Merhaba de.
Merhaba. Elif abla gel şöyle çekelim.
Bu da 3 numara kızım, merhaba de.
Gözümü açamıyorum güneşten ya.
Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Bu da büyük kızım.
Merhaba canlar. Zeynep seni dövdü mü? Ben o Zeynep'i ne yaparım şimdi biliyor musun sen?
Şu da baş belası kızım benim şey.
O Zeynep'e annen geliyordu, teyze
Biraz.
Hadi gelin fotoğraf çekelim.
halam geliyordu.
Ha?
Yeliz abla çeksen
Her yerde yetişiyor.
Gerçekten manzarası çok hoşuma gitti. Ela. Çok güzel değil mi Elif? Mis gibi her taraf bak.
Tekerlek versin ayağına.
Vallahi olsun, kışı da güzel olur buranın. Değil mi Zehra abla? Buranın kışı da güzel olur değil mi?
Kış denizden çok rüzgar oluyor. Soğuk oluyor burada.
Yakın.
He, değil mi? Kar yağıyor mu?
Kar bu sene yağmadı. Yağıyor da.
Yağmadı zaten, bu sene hiçbir yere yağmadı kar.
Bu sene yağmadı.
Anne bak.
Ne yapacaksın? Resim çekiyor.
Ela gel aç.
Belli mi eline?
Ela bak.
Tabak.
Bakın.
Sen niye oynuyorsun ya?
Seni çağırmadılar mı?
Burnunu çekme.
Benim bu.
Seni çağırmadılar mı?
Yiyeceksen ye o.
Kaşıklar var ya.
Saçını bağlayıveren ya. Kızım.
Dökme kız.
Topa var burada.
Benim 4 numara kızım doğum günüymüş arkadaşlar bugün. Gelinler kızlar sürpriz yaptılar.
İyi ki doğdun büyücü.
Benim de son anda haberim oldu. Bakın ben de video çekiyorum. Evet. Kızımın haberi yok balkonda.
Allah'ım yarabbim ya. Gelin yukarı gelin. Işık üfle, oradan bir üfle. Oradan bir söndür. Oradan bir söndür, sen pastayı hak ettin. Daha büyük sal. Daha büyük sal.
Işığı yok ışığı. Anacığım. Aa.
Boru yok mu orada boru?
<laughs> Soluğu yetmiyor.
Kavga oluyor.
Kapıyı örteyim mi? Az dur bekle, sen yeni kapıyı örteyim.
İyi ki doğdun Didem. İyi ki doğdun Didem.
Yeter çay getiriyor be.
Anacığım. Dileği korkuttunuz dur.
Kimi?
Dilek kaç elimden. Saçın başın.
Yine çektim.
Yo.
Zümre durun bir durun. Teyze de şunu şey söndürmez bana. Şunu götür teyze götür. Bir daha yanmaz ki. Yanmaz yanmaz bir daha.
Anne ben üfleyeceğim.
Bir daha yanmaz. İyi yani böyle çekeyim.
Aşağısı yanmamış ki.
Ama anne ben üfleyeceğim.
Yanmaz yavrum yanmaz.
Kız aşağısı yanmamış.
Sen haberin yok mu kızım? İnsan azıcık süslenir.
Vallahi yok.
Bak çocuğuma.
İyi ki doğdun küçük.
Anne ama
Ay sağ olun, Allah razı olsun. Hoş geldin gel.
Ay ay.
Anne.
Kızım iyi ki doğdun.
Sağ olun, hoş geldin.
Oh.
Yemin ederim hiç aklıma bile gelmedi.
İyi ki doğurmuşum.
Ay sağ ol, hoş geldin. Ay teşekkür ederim oğlum. Geç.
Ya anne ben üfleyeceğim.
Tamam tamam yakala.
Selamün aleyküm herkese.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hani Bediran sen mi çektin?
Merhaba
Evet canlar, çoluk çocuk böyle kalabalık olunca.
Enişte mi çekti? Çektim.
Git al da gel bakalım.
Yemin ederim hiç aklıma bile gelmedi ya be.
Party party party.
Bayramdan geldik. Yolda gelirken Ela ile
Doğum günü
Böyle yapıyorlar ya.
babam plan yaptılar.
Kardeşim.
Burada göz yok. Bak burada göz yok.
Ay kardeşim gel.
Halis.
Gel şimdi seni alalım kucağıma gel. Dur.
Teşekkür ederim hepinize.
Bal kızım benim bal.
Efendim kessen.
Ela bardak verse.
Kessen bunu bana.
Zümrüt kolan döksün aşkım.
Peş peşe yapıp güzel güzel müzik koyarım ben.
Tamam vereceğim. Bekle sen oraya git. Masa oraya otur, ben sana kesip getireceğim hadi.
Elif, Zümrüt sen ne kesiyorsun? Evet arkadaşlar, bugün bayramımızı gezdik. Kızın doğum gününü kutladık. Akşamımızı böyle ettik. Normalde kızın doğum günü yarındı. Yarın ablamın, abimin nasip olursa yılı var. O yüzden onun yılının Kur'an'ını yapacağız. O yüzden bugüne çektiler. Onun doğum gününü kutladık. Hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Hayırlı bayramlar olsun arkadaşlar.
Eylül bay bay yap.
Hadi bay bay yap aşkım. Bay bay yap. Eylül'ün uykusu geldi. Yoruldu iyice sabahtan beri gezmekten. Onu götüreceğim, ben uyutacağım. Kızlar buradalar. Ben eve gidiyorum artık. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalımda kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.